Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Saat 10 10 mu 11 mi? 10, 10 buçuk. Ben video çekiyorum. Nedenini ben de bilmem. Bana hiç sormayın. 2 dakika videoyu durdurdum. Annem mutfağa geldi de kusura bakmayın. Şu yatakta bir gıcırdaması şaşacağım. Neyse şimdi hani ben tabletimdeyim ya. Tabletimden nasıl shorts videosu çekiyorum onu size söyleyeceğim. Göstereceğim. Şimdi uygulama göstereceğim size bir tane. CapCut. CapCut diye yazılıyor. CapCut yazıyorsunuz. Şöyle düzleyeyim. Düzleyebilirsiniz. Yani yok, düzlenmiyordu doğru, böyle kullanıyorsunuz. Sonra işte buradan mesela buraya mesela kötü bir tane fotoğrafınızı koyup şey yapabilirsiniz. Bilmiyorum ne yaparsınız. Ben bunu yaptım. Neyse geç. Bunu yapayım mı? Yapıp geleyim o zaman. Bekleyin, altındakini de bakalım. Bu arada böyle çok fotoğraflı şeyler para istiyor. Yani o kadar uğraşıyorsunuz, para istiyor. Çok fotoğraflı şeyler seçmeyin. Uğraşıyorsunuz, o kadar boşuna gidiyor. Tamam, ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar <clears throat> sesimi düzelttim şimdi. Başlatıyorum. Böyle yaptım. Şimdi burada ses gidiyor ama bir şey olmaz. Boş verin onu. Dışa aktara basıyorsunuz. Şu mavi sol üstte olan dışa aktar. Sonra alttan bir daha dışa aktara basıyorsunuz. Sonra 100'e kadar böyle doluyor. Çok beklemiyorsunuz bu arada. Yani bazenleri çok az bekletebiliyor. Bu uygulamayı gerçekten sevdim. Şimdi dışa aktardınız ya, çıkıyorsunuz. Galeri.
Nerede galerim? Niye şöyle kullanıyorum ya? Böyle daha kolay. Galerim burada. Galerime bakmayınız. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aynen bir şey yok. Vallahi bir şey yok. <laughs> Bakayım şu videoya. Nasıl çekmişim? Bilmiyorum. Tamam. Şu mu? Evet bu. Şimdi şuradan bir çıkalım. Şöyle bunun üstünden çıkıyorsunuz. Sonra altta gönder var. Ona basıyorsunuz. YouTube'a mı TikTok'a mı artık kime göndereceksiniz? Instagram'a da gönderebiliyorsunuz. Yani ben olsam o üçünden birine gönderirdim. Başka nereye göndereceğim? Elimi tut gel. Burada böyle videolarım da var. Bakın. Lan bu Yavuz değil mi? Ha, boş verin. <laughs> Duygu YTK. 16 abone. 21'de videom var. Ne olur şunu 20'ye çıkartalım. 4 abone daha istiyorum ben. Sadece 4 abone daha ne olur. Muhammed Fidan kanalında bakmayı unutmayın. Bak şurada ilk 15 görüntüleme gelmiş bir gün önce diyor ya. O videomda Muhammed Fidan kanalında bakmayı unutmayın. Mesela bak 20 abone oldum diyelim. Muhammed Fidan kanalında salla dansını yapacağım. Okey. Okey mi? Benim kanalımda değil bakın, ben öyle buradan shorts videoları çekemiyorum mesela. Yaparsam CapCut'tan böyle böyle yapıyorum. O yüzden burada yapmamışsın falan demeyin. Muhammed Fidan kanalında bekleyin beni. Ama 20 abone olunca. Rüzgar Denizi'ni biraz kıskandım bu arada gerçekten. Bakın. Göstereyim. Yine gösteriyorum. Yine ve yine. Birbirimizi destekliyoruz bu arada. Arkadaşım falan değil. Şuna bakar mısın? İkide bir de profilini değiştirme ya. Neyse. <laughs> Yeni videolar paylaşmış. Ona yorum yaptım. Shortslarla beni paylaştığı için o kadar mutluyum ki. Ağlayacağım bak, yemin ediyorum.
Ben videoyu uzatıyorum biliyorum. Ama zaten çok kısa. Arkadaşlar gerçek ben de bu sesi kullandım.
Arkadaşlar evi yemin ediyorum cinler olsun. Lan git! Ben de taşak mı geçiyorsun amına koyayım? Ananı sikeyim.
Geç ya bunu. Granny videosu çekeyim mi? Vazgeçtim. Evet. Bekle, vazgeçtim diyecek kesin. Arkadaşlar 3 gün sonra tamam. Yes. Tamam 3 gün sonra çünkü o zaman okul tatil olacak. Neyse arkadaşlar şöyle benim kanalımda bitirmek istiyorum videoyu. İyice gireyim. Dediğim gibi 20 abone olduğumu gördüğüm an gideceğim. Muhammed Fidan kanalını salla dansını yapacağım, tamam. Biraz annemin telefonu almak zor da. Mesela annemin telefonu alıyorum, telefonumu ver diye o da hep baskın yapıyor. <laughs> Neyse boş verin. Toca Boca videoları sıkıcı mı sizce? Gerçekten sıkılmayın ya. Toca Boca iyi. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Saat 12'ye geliyor. 11'e geliyor. Yatmam gerek. Yarın okul var. Yarın günlerden salı. Ana boyama var la. Gelin birlikte boyama bakalım o zaman. <laughs> Biraz sahipsizlere taktım da kafayı, size de tavsiye ederim. Resim dersi için boyama önerileri yazacağım. Ben hep hazırlanıyorum. Öğretmene de rezil olmuyorum. Önerileri tam doğru yapmış. Bak abi ben böyle bir şeyler istemiyorum. Bütün kağıda güzel bir resim istiyorum. Aynen kardeşim, bunu kesinlikle sen yapmışsındır. Neyse. Abi bu ne ya? Bana bir şey önerin ya. Bu ne? Google'a sorak. Google'da belki çıkar. Şuradan hemen Google'a gidelim ki.
An. Ay bismillah. Aa, ben bunu çizdim bu arada. Gerçekten çizdim. Şunu mu çizsem ya? Şu. Güzel bence aslında. Güzel yani. Bir izleyelim.
Biz kadınlar ışığımızı yansıtmak için ne zorluklar yaşıyoruz.
Tövbe ya. Gerçekten özür dilerim. Şu reklamdan bıktım. Videomda da çıkmasın.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle deniz kıyısında ufak bir kasaba çizeceğiz. Kuru boyalarımızı kullanacağız. Çok güzel bir manzara resmi olacak. Öncelikle siyah kuru boyamı elime alıyorum ve kaba
Biraz geçelim. Ya of, geçmeyelim.
kısmı tamam.
<laughs>
Şimdi alt tarafta çizgiyle ilerledim. Daha sonra üçgenin üst köşesinden
Burada bir de anlatıyor ya, çok seviyorum.
alt köşesinden de düz bir çizgiyle ilerledim. Şuradaki eğimin aynısını buraya da vereceğim. Şuradaki çizgiye paralel bir çizgi bu tarafa çizeceğim.
Allah Allah, büyük resimler çiziyorsun.
Evet, çatı kısmı tamam. Şimdi alt tarafları yapıyorum. Aşağıya bir çizgi indim. Aynı şekilde bu taraftan aşağı indim.
Kaç beğeni gelmiş? Oha. <laughs>
En sonunda çizdim. Şimdi bunların ikisini birleştiriyorum. Daha sonra bu
Aynı zamanda okul ve kanalla ilgilenmek biraz zor biliyorsunuz. Hani Toca Boca Part 4 hiç çekesim gelmiyor ve arkadaşlarımla birlikte hiç böyle çekesimiz yok.
dümdüz geldim. Evet, buraya basitçe
Bu arada 25 abone olursak şöyle bir şey yapayım mı? 20 abone olursak size kartlarımı göstereceğim. Blackpink, Pokemon, Brawl Stars kartları, Kuromi kartları,
bir tane daha ev yapalım. Yine çatıyla başlayacağım.
Blackpink dedim mi? İşte öyle tarz kartlarımı göstereceğim.
Yine bir üçgen çizdim.
O shorts videosunda gösterebilirsem, bak gösterebilirsem.
Aynı şekilde üçgeni diğer tarafa doğru devam ettirdim ve yine düz çizgileri
25 abone olduğumuzda salla dansını yapayım ya da tam tersi isterseniz yorumlara yazın.
bu tarafa doğru ilerletiyorum. Yine aynı eğimde yeni bir çizgi buraya çizeceğim.
Bekleyin, annem çağırıyor.